Evet Aydın amca, az önce bize bir mektup gösterdin. Herhalde 1991 yılında Çorlu'nun il olmasıyla ilgili Başbakanlığa bir müracaatınız var. Bu konuda bize azıcık bilgi verir misiniz?
Evet. Bu 1991 yılı içindeki belediye meclisinde Çorlu'nun il olması için karar çıkartıldı. Bu kararı biz üst makamlara, Başbakanlığa, Cumhurbaşkanlığına ilettik. Başbakanlıktan o günkü Başbakan Mesut Yılmaz adına gelen cevap ilişikte burada görünüyor işte. Onda deniyor ki şu tarih, şu sayılı yazınız ekinde İçişleri Bakanlığı'na gönderilmiştir diyor.
Yani buradan şu çıkıyor Aydın amca, siz tabii o dönem belediye meclis üyesiydiniz ve belediye başkanlığına vekalet ediyordunuz.
Ettiğim zamana rastladı işte.
1991 yılında Çorlu'nun il yapılmasıyla ilgili başbakanlığa bir müracaat var herhalde.
Müracaat var. O müracaata gelen cevap bu. Hani zaman zaman Çorlu'nun il olması için böyle münferit veya toplu bir takım çalışmalar oluyor. İşte geçenlerde Çorlu Gazetesi'nde makalesi çıkan arkadaşımızın da değindiği gibi inşallah ileriki yıllarda Çorlu'nun il olması imkanı doğar. Hatta bu daha evvelki yıllarda bu Ergen'e teşekkür ederken o gün Çorlu şanslı bir milletvekili grubuna dahil olmuştu. 3 tane Çorlu'nun içinden seçilmiş milletvekili. Hatta ayrı ayrı partilerden. Onlar pekala bu işi kırıp sarabilirlerdi ama particilik o oraya çekiyor, bu buraya çekiyor. Gerçekleşmedi. Bugünlere geldik. Bu geçenlerde benim elime geçti bu gelen cevap da. Hani bunu bir yerde bir takviye biçiminde duyurulsun istedim.
Buradan şu çıkıyor Aydın amca. Demek ki dönem dönem Çorlu'nun il olmasıyla ilgili talepler her dönem yapılmış. Sizin döneminizde de yapılmış.
Ha, yapılıyor yani tabii.
1991'lerden bahsediyoruz. Elinizdeki evrak 1991 yılından.
Evet. 91.
Siz de bu yaşınıza rağmen hala takip ediyorsunuz Çorlu'nun.
Ha, insanın gönlü öyle olsun istiyor gayet tabii. Ama inşallah olacaktır. Hani ben belki göremem de sizler genç insanlar tahmin ediyorum belki de görürsünüz.
Aydın amca, Çorlu'nun il olması için sizce ne yapılması lazım? O günden bugüne tecrübeniz, bugün ne yapılabilir?
Şimdi sivil toplum kuruluşları daha çeşitlendi. Eskiden mahdut miktardaydı. Şimdi çeşitli kanallarda var, gelişmeler var. Bu gelişmeler bir yerde bir araya gelip hani bir yumruk olup bu işin üzerine düşerlerse buna Siyasi partiler, milletvekilleri de öncülük ederlerse, sahip çıkarlarsa bu iş gerçekleşir. Hani burada istemekle de olmuyor işte. Bunu bir yerde mecliste sözünü edip, takibini yapıp kovalayacak kişiler lazım. Halihazırda Çorlulu olarak da bu işe fazla gönül verecek temsilci mecliste şu anda yok gibi görünüyor ama inşallah ben yanılırım ya.
Sizin zamanınızda da Çorlu'nun il olması ile ilgili Çorlu halkının ve belediye meclisinin bir talebi olmasına rağmen neden Çorlu il yapılamadı? O yıllarda neden olmadı?
Şimdi Tekirdağ'ı temsil eden milletvekillerinin çoğunluğu Çorlu dışındaki ilçelerden veya Tekirdağ merkezinden geliyor. Onların seçimleri de ön seçimden delege çoğunluğu sayesinde bir yerde oluyordu. Mesela Malkara'nın köyü fazla, o köyden dolayısıyla, o köy fazlalığı dolayısıyla delege sayısı fazlalığı var. Malkara'dan mutlaka bir kişi, iki kişi milletvekili olarak Tekirdağ'ı temsilen Ankara'ya gidiyordu. Zaten 4 tane milletvekili seçilecek. Bunun 2 tanesi Malkara tarafında olduğu zaman bir tanesi de Tekirdağ'dan oluyor. Belki bir kişi Çorlu'ya kalıyorsa kalıyordu. Ama şimdi Çorlu'nun nüfusu arttı. Aşağı yukarı Tekirdağ ilini temsil eden nüfus Çorlu'da. Ona ek olarak Çerkezköy'de, Kapaklı'da. Bugünün şartlarında geçmiş yıllardaki Tekirdağ'ın Malkara tarafı veya Hayrabolu Malkara tarafı ağırlığı otomatikman şimdi Çorlu, Çerkezköy, Kapaklı bölgesine bana göre intikal etti.
Peki buradan şu çıkıyor Aydın amca. Sizin döneminizde de gene böyle bir Tekirdağ-Çorlu çekişmesi vardı. Tekirdağ'ın temsilcisini, Tekirdağ'daki milletvekilleri Çorlu'nun il yapılmasını pek işlerine gelmediği için istemiyorlardı.
İstemez tabii. İstemez tabii.
Aynı kısır döngü devam ediyor herhalde.
Tabii ben o kanaatteyim yani. Ama yani Tekirdağ ile Çorlu arasında bir ezelden beri, bir çocukluğumuzdan beri biz bir rekabet vardı. Özellikle bu rekabeti futbolda görürdük biz. Efendim, Tekirdağ takımlarıyla Çorlu takımları karşılaşma yapacağı zaman o felaket bir seyirci birikirdi statlara. Yani o çekişme spor marifetiyle bir yerde göz önüne dökülüyordu. Yani ezelden beri bu çekişme var. İnşallah işte bugün şehrimizdeki yöneticiler, efendim, sivil toplum kuruluşlarının başındaki Genç arkadaşlar bu işleri daha dikkatli, efendim biraz daha üzerine düşmek suretiyle kovalarlarsa inşallah Çorlu bir gün il oldu diye duyarız. Bizim Çorlu Gazetesi'nin ilk sayısında başyazı İlhan Engin'e aittir. Onun yazısı Çorlu il olmalıdır der. Ne zaman demiştir bunu? 1960'ın 8 Eylül 1960'ta.
Aydın amca, tabii bugün şimdi biz gazeteci olarak şöyle bir haksızlığı görüyoruz. Bütün yatırımlar Tekirdağ Merkez Süleymanpaşa'ya yapılıyor. Çorlu hakkını alamıyor. Sizin döneminizde de böyle miydi? Gene bütün yatırımları merkez alıp Çorlu hakkını alamıyor muydu?
Doğrudur yani Çorlu hakkını alamıyor bir yerde. Ben şöyle yorumluyorum onu. Gördüğüm, yaşadığım kadarıyla illerin, ilçelerin yönetimlerine gelen kişiler, işte kaymakamlar, valiler herhangi bir hizmeti göstermek için farza vali o hizmeti göstermek için vilayet merkezinde olsun arzu ediyor. Halbuki o hizmet belki Çorlu'ya daha fayda verir veya Çorlu olmasında daha büyük fayda var veyahut da Çerkezköy'de olmasında daha büyük fayda var. O pek fazla düşünülmeden bütün imkanlar gözünün önünde. Dolayısıyla Ankara'dan gelecek efendim yetkililerin, üst makamdakilerin işte bak Vali Bey şunları yapıyoruz, bunları yapıyoruz diye gösterme rahatlığı bu işlerde galip geliyor gibi geliyor bana. O yönden de böyle işte kayırmalar olmuyor dersek yalan söyleriz.